Öncelikle rakip takımı da tebrik ederim, Trabzon FK'yı. Gösterdikleri mücadele dolayısıyla. Çok güzel bir maçtı bizim açımızdan. Fırtınalı bir maçtı. Hava şartları iki takım için de çok zordu. Ama kazanan taraf biz olduk. Bu sezon belki de oynadığımız en iyi oyunu oynayabildik. Hava şartlarına rağmen en iyi mücadeleyi gösterdiğimizi düşünüyorum. Takım arkadaşlarımızı, yani kardeşlerimizi tebrik ederim. Gerçekten muazzam bir maçtı. Şimdi bugün itibariyle de maçın analizini yapıp hatalarımızdan ders çıkartmamız gereken konularımız var. Ve odağımızı sadece Adana maçına yönlendirdik şu an. İyi gidiyoruz. Çalışmalarımız iyi gidiyor. Son virajdayız. 4 haftalık bir süreç kaldı ve bunu da en iyi şekilde tamamlamak istiyoruz ve devre arasına girmek istiyoruz.